Simit kebabımızı e, batıdan gelen turistlerimize, müşterilerimize bu simit kebabı kültürünü unutturmamak için tavsiye ediyoruz. Gaziantep'e geldiğinizde tadılması gereken kebap simit kebabı. İşte biz e, Gaziantep'e geldiğinde müşterilerimiz değişik bir kebap türü söylüyorlar. İşte ne yiyebiliriz usta? Ben de simit kebabını öneriyorum. İçinde ne var? İşte e, bazıları diyor kahvaltıda yapılan simit mi? E, hayır öyle değil. Ama yedikten sonra da hak veriyorlar. Simit kebabı Gaziantep'e tescilli bir kebaptır. E, batı kısmında olan misafirlerimiz, eşimiz, dostumuz simit kebabı deyince işte kahvaltıda yapılan simit, ama o öyle değil. Bizde simit burgulun küçük öğütülmüş olanı ve bunun içine çam fıstığı, e, kuzunun e, boşluk tarafı, hepsini bir e, lezzete ek yapıyoruz. Kebap kültüründe simit kebabı farklı bir kebap olduğu için biz de bunu e, insanlara unutturmamak için yapmaya devam edeceğiz.
Yapılışı çok basit bir e, kebap, simit kebabı. Basit bir yemek. Çabuk bir, hızlı bir şekilde yapılan bir yemek. Benim için öyle, bilmiyorum artık. E, isterseniz içine konan malzemeleri de size söyleyeyim. Atıyorum bir kilo e, yarı yağlı kıymanın içerisine bir su bardağı kadar simit. Bizim simit dediğimiz e, çiğ köftelik simit. E, çam fıstığı dediğimiz fıstık, kimyon, kırmızı toz biber, tuz, karabiber, e, soğan, iki diş sarımsak. Bunları zırh eşliğinde çekiyoruz. E, şişimizle şişliyoruz, ocakta buluşturuyoruz. O lezzeti de inşallah yakalıyoruz.